Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi görünen o ki karar, kesinleşmiş karar da olduğuna göre bir mahkeme tarafından emsal teşkil ediyor.
Emsal artık.
Tüketici artık bu parayı alabilir. Bir iki cümleyle en kısa sürede ne yapması gerekiyor? Hakkını nasıl arayacak?
Hesap ekstresi kendisine geldikten itibaren 30 gün içerisinde, 30 günü geçerse sıkıntımız var. Hesap ekstresi kendisine geldikten itibaren 30 gün içinde postaneye gidecek. Bir iadeli taahhütlü mektubu Banka Genel Müdürü'ne göndererek bu paranın kendisi alınmamasını, alınmışsa iadesini talep edecek. Banka parayı iade etmezse veya almakta ısrar ederse bulunduğu ilçenin tüketici sorunu hakem heyetine gidecek. Ücretsiz bir dilekçeyle oraya müracaatını yapıp tüketici için yapması gereken artık sona erecek. O hakem heyeti müracaatını zaten basında yer alan bu haberleri iliştirip koysa bile emsal kararlar bakımından şey yapacaktır. Ben internet sitemizi hemen vereyim. Dilekçe örneklerimiz, adımlarımız, emsal kararlarımız hepsi orada var.
Lütfen.
www.tuketiciler.org adresinde hem dilekçe örneklerimiz hem tüketicinin izleyeceği bütün yollar hem de bütün emsal kararlar yer alıyor. Fakat burada Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın harekete geçmesi lazım. Abdüllatif Şener Bey'in harekete geçmesi lazım. Kalkıp da bu iş yasaldır diyerek minder dışına işi taşırmaya gerek yoktur. Acil bir yasal düzenleme nerede yapılacaksa, ister kredi kartları yasasında, ister tüketici yasasında kredi kart aidatı alınmayacaktır şeklinde bir hükümle bu 30 milyon kartı bir şekilde kurtarmaları gerekiyor.
Denildiğinde problem bitiyor. Otomatikman bitirmiş olur. Sayın Deniz, çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.